Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz ve yakışıklı oyuncumuz Mert Ramazan Demir'in yepyeni haber ve bilgilerini sizler için iletmeye devam ediyorum. Mert Ramazan Demir'in Tamir Adam filmi bugün sete çıkıyor. Metruk Adam olarak duyurulan ismi Tamir Adam olarak değişen filmin okuma provası dün yapıldı. Yapımcılığını O Y M Pictures'in üstlendiği Mert Ramazan Demir'in başrolünü oynayacağı filmin yönetmen koltuğunda Çağrı Vila Lostuvalı oturuyor. Filmin senaryosunu ise Murat Uyurkulak ile Deniz Madanoğlu kaleme alıyor. Filmde Mert Ramazan Demir'e Ercan Kesal, Rahimcan Kap, Kap Adam Erma gibi isimler eşlik edecek. Filmin çekimleri İstanbul'da gerçekleşecek. Sizler için Mert Ramazan Demir'den yeni haber ve bilgileri iletmeye devam ediyorum. Mert Ramazan Demir'in yeni filminden Metruk Adam dizisinin e, muhteşem görüntülerini paylaşmaya devam edeceğim. Eğer sizler de çekimlerden yeni görüntüler, kamera arkası paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyin.